Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Berat Buğra. Bugün sizlerle Roblox'ta yepyeni bir Driving Empire videosuza karşınızdayım. Arkadaşlar ee, iki gün mü? Bir gün önce üzücü bir video çekmiştim. Bugatti'yi sildiler diye arkadaşlar. Param on dokuz buçuk milyondu. Eee Driving'de hem üzücü ve hem iyi haberim var. Arkadaşlar üzücü haber, paramın hepsini bitirdim. Harcadım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü bu oyun parayla alınan arabaları kafasına göre silebiliyor. Yani e, mesela yirmi milyona bir araba geldi. Mesela dört yüz milyona bir araba geldi. Mesela diyorum arkadaşlar. Mesela aldınız diyelim, bir iki gün sonra adam o araba modeli hoşuna gitmedi. Siliyor arkadaşlar kafasına göre. Yeni araba ekliyor. E, olabilir arkadaşlar. Çünkü bir dakika arkadaşlar. Şu V C simülatörünü birçoğunuz biliyor arkadaşlar şu oyunu. Bu oyun benim çocukluk oyunum. Ama çocukluk oyunum derken en fazla on beş, on dört, on beş ve on altı yaşlarında oynadığım oyun arkadaşlar. Bu oyunu ben bayağı bir kastım. Geliştim. Tüm arabalarım var arkadaşlar. Oyunda ne araba silinme var. Oyunda hiçbir araba silinme yok. Eskiden bu oyunda aldığınız arabaları satabiliyordunuz. Bunda şimdi satılmıyor arkadaşlar. Kaldırdılar satılmayı. İstediğiniz arabayı alın, satılmıyor arkadaşlar. Mesela e, oyuna yüz milyonluk araba mı geldi? Alıyorsun, satılmıyor arkadaşlar. Oyun hiçbir arabayı silmiyor. Eski model mi, yeni model mi? Den, ona demeye kalmadan silmiyor arkadaşlar bu oyunu. Bu oyunu bakın yüz bir kişi oynuyor. Az kişi oynayabilir. Az kişi oynadığına bakmayın arkadaşlar. Çünkü e, bu bu eskiden güzeldi. Birazcık kötü kötü yaptılar bu oyunu. E, Driving sadece bir iç güzelliği olarak e, ha, şey yapabilir arkadaşlar. Geçebilir. Ama e, oyun olarak, e, admin olarak belki aynı adam yapmış olabilir o V C Simülatör'le Driving'le anlaşmalı yapmış olabilirler arkadaşlar. E, arkadaşlar benim envanterimdeki yarı araba Cadılar Bayramı'ndan kalma, yarısı da e, yılbaşından kalma arkadaşlar. Event arabalarını silmeye silemez bence. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah event arabalarını silemez. Arkadaşlar şimdi e, Driving'de size bir iyi bir kötü haberim var. Kötü haber, e, paramın hepsini harcadım. on dokuz milyon buçuk milyon param vardı. Hepsini bitirdim arkadaşlar. E, dokuz milyona ev aldım. Artan parama da çark çevirdim. Tam tamına on milyon harcadım arkadaşlar. Yani dokuz milyonu bitirdim. Artan paralarımla da arabaları sattım. Arabaları sattığım paraya da çark çevirdim arkadaşlar. bir milyon param oldu. Ee, bir milyon param olduğunu hemen açtım. Son e, altmış bin lira kaldı. Bir çevirdim arkadaşlar. Ferrari çıktı. Şu araba çıktı arkadaşlar. Şu araba. İnşallah bu arabayı da silmez. Bana bu arabayla bana bu arabayla hava atan çok arkadaşlar. Geliyor yanımda spamlıyor ben Ferrari çıkardım diye. Geliyor ben tekte çıkardım diye hava atıyor arkadaşlar bana. Bu Ferrari arkadaşlar ilk çıkan Ferrari. Kaç model bu? bin dokuz yüz seksen dokuz. Yok, bin dokuz yüz seksen dört. Bende bir sürü Ferrari var. Hangisi yeni çıkmış acaba?
Burana. Ha, şey mi acaba bu? Ben neyse. Arabaların görünümlerini değiştirmişler. Arkadaşlar ilk çıkan Ferrari buymuş. Bakın ilk çıkan Ferrari bu. İlk çıkan bu. İkincisi bu arkadaşlar. Üçüncü de bu arkadaşlar. Bende üç tane dört tane Ferrari var. Bu. Nerede o üçüncü Ferrari? Şu arkadaşlar bin dokuz yüz doksan altı diyor. Bu da dördüncü arkadaşlar. Bu da iki bin yirmi üç yeni çıkan bir model. dört çarpı dört. Bunun çalışım sesi çok kötü arkadaşlar. Arabanın içi böyle. Arabanın içi güzel. Arabanın içine onay veriyorum. Arabanın içi güzel. Ee, şimdi arkadaşlar gelelim aldığım eve. Şimdi arkadaşlar bu oyunda tek yapmanız gereken e, oyuna sınırlı araba gelse yirmi milyon otuz milyona biriktirip almayın. Bazıları bu oyunda hile açmayı çok seviyor. Bir girdim adamın beş yüz altı yüz milyon parası var. Adam para hilesi açmış oyunda. Para yatırmış mıdır bilmiyorum. Yatırdıysa da zengindir arkadaşlar. beş yüz altı yüz milyon ne demek arkadaş? Adam beş sene oynasa o parayı kasamaz. beş yüz altı yüz milyon ya. Oha, ben bir milyonu kasana kadar beş günüm beş günden fazla oynuyorum. bir milyon zor kasılıyor. Adam en fazla onu iki senede anca kasmıştır. Kastıysa eğer. Kesintisiz oynadıysa iki senede kasmıştır. Neyse arkadaşlar ben şimdi dokuz milyon ev aldım. Kazık mı yedim onu da bilmiyorum da. İnşallah ev güzeldir. Bu oyunda inşallah evleri de silmezler. Arkadaşlar şimdi bu benim yarısı event arkadaşlar. Şu Supra'yı parayla aldım. yüz altmış dokuz bin. Supra'yı zaten silemez. Herkesin birçoğu sevdiği araba. Ee, e, şu otobüs zaten çarktan aldım arkadaşlar. Görevi yapa yapa aldım zaten biliyorsunuz. Öteki videolarımda anlatmıştım zaten öteki videomda. Arkadaşlar şimdi bu B M W şeyden yılbaşından kalma. Şu arabalar e, şu Cadılar Bayramı'ndan kalma, yılbaşından kalma. Yarısından birçoğu yarı Cadılar Bayramı'ndan kalma, yarısından birçoğu da e, yılbaşından kalma arkadaşlar. Şimdi şuradan dokuz milyon evi spamlayalım. Arkadaşlar biraz ev labirent gibi bir şey. Yani benim dört buçuk milyonluk evim bundan daha iyi aslında. Kazık mı yedim bilmiyorum. Ben dokuz parayı bitirmek için dokuz milyonluk evi aldım. Normalde on yedi milyonluk bir ev gelmiş. Onu alacaktım. Dedim aman boş ver dedim. İyi ki de almışım. dokuz milyonda para vardı. dokuz milyon sayesinde bu arabayı aldım arkadaşlar. Bazıları bu arabayı tek tek çıkardım diye bana hava atıyor. O beş dakika dolmuş bile. Neyse. Adamlar bana tek tek çıkardım diye hava atıyor arkadaşlar. Yani bir bastım çıktı diyor. Yani tek seferde arabayı açtım diyor. Çıkardım diyor. E kaç lira verdim diyorum. elli yedi bin verdim diyor. Direkt çıktı diyor. İnanmayın arkadaşlar böyle tek tek çıkardım diyenlere. Tek tek çıkarması mümkün değil. Bu arabanın çıkması yüzde bir şans. Göstereyim hatta şurada. Bakın da şu kapatalım. Ha. Bakın arkadaşlar burada Stars dur. Stars yetmiş diyor. Bakın yetmiş şansla bunlar çıkıyormuş.
Ee, şöyle ha sıfır nokta iki. Bakın sıfır nokta iki şansla çıkıyormuş bu araba. Ee, şöyle çarpıya basalım. sıfır nokta üç. Bu sıfır nokta üç de çıkıyormuş arkadaşlar. Ben bu arabaya, o şu be-, gördüğünüz beyaz arabaya beş harcadım arkadaşlar. Bildiğiniz beş. Yani beş milyonu harcadım, çıktı. Bu arabaya en fazla on beş milyon harcadım, zor çıktı arkadaşlar. Ya ev zaten labirent gibi, şuna bakın ya. Ev harbi labirent gibi. Arkasında havuz da var bunun da. Bunu bayağı bir dolanmamız lazım. Labirent gibi yapmışlar çünkü. Bunun camı nerede? Ev bildiğin labirent gibi. Şuna bak. Aldım aslında birçok da pişman oldum. Şuradan cam açılıyor en azından. Ee, ben parayı bitirmek için aldım zaten. Önemli değil arkadaşlar aldığım evde. Şuradan zaten üç dakika sonra video bitiyor. Arkadaşlar benden size tavsiye, e, bu araba şeyleri, e, bu mesela sizin otuz milyon paranız var. Sınırlı araba almak istiyorsanız alın arkadaşlar. Zaten oyun parasını takviye ediyor ama yani siz yirmi milyona gidin ev alın arkadaşlar en iyisi. Zaten bu oyun evleri silemez. Arabaları sildiyse de evi silemez. Ee, artan paranızda da çark açın, şu Ferrari'yi çıkartın en azından. Bu Ferrari zaten çok eskiden kalma bir event arkadaşlar. Yani ben bunu event olarak almış oldum bu arabayı şu anda. Yani çarktan çıkardıysam bu arabayı her türlü silmeye hakkı yok. Çarktan çıkardım sonuçta. Yani şuradan çıkardım. Ee, o arabayı da silerlerse ben artık Driving oynamam. Bu arabaya ben tam tamına on milyon harcadım arkadaşlar. on milyon verdim bu arabaya sayılır. on milyon verdim sayılır. Çark, çark açtım resmen iki dakikada on milyon param oldu arkadaşlar. Ama iki dakikada on milyon harcadım. Yani iki dakikada on milyon harcadıysam rekor kırdım yani. Bu adamlar te-, tekte açıyor, iki denemede açıyor, üç denemede çıkartıyor. Ben resmen yirmi kere dene-, denememde çıktı. Yani yok, yirmiyi geçti bayağı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video size yararlı olduysa yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, e, Driving Empire aranızda oynayan varsa beni Roblox'tan arkadaş ekleyebilir arkadaşlar. Beraber oynayabiliriz. Ben Driving Empire'de usta oldum arkadaşlar. Yani bu oyunun admininden bile usta oldum. Yani bu oyunda benim kadar iyi oynayan olamaz. Yani yarısından birçoğu hile açıyor zaten. Adamın iki yüz üç yüz milyon parası oluyor oyunda. Hile açıyor, diyor ben para yatırdım diyor, ben e, bir sene kesintisiz oynadım diyor. E, onlara bakmayın arkadaşlar. Bir sene boyunca oynasa o parayı kasamaz. Yani üç yüz milyon zor arkadaşlar. Ben zaten bir milyonu kasana kadar ölüyorum. Yani bir tane adam bulacak ki kesintisiz oynayacak, o zaman alır. Kasar o parayı. Yani kasılmayla üç yüz milyon kasamaz yani, mümkün değil. Bu drift olsa neyse.
Yani bu kilometre olsa neyse onu yapar. O kolay. A F K bıraksa onu ben de kasarım zaten de. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, oyuna pahalı bir sınırlı araba gelirse yarısına ev alın. Yarısına da çark açın arkadaşlar. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Sizin şansınız belki bol olabilir. Ben on milyon harcadım. Hatta tam tamına on buçuk milyon harcadım. O Ferrari çıktı arkadaşlar. Yani o Ferrari'yi de silebilirler. Pek sevinmeye de bilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere. Ee, bana arkadaş isteği atmanızı bekliyorum. Ee, beraber oynayabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.